Galatasaray, 2024 yılında deplasman maçlarında hiç mağlup olmadan mavra gibi bir istatistik yakaladı. Bu durum, rakip takımları sanki motivasyonu artıran bir enerji içeceği içmiş gibi canlandırıyor. Yani galiba rakipler, Galatasaray karşısında sahaya çıkarken içten içe bugün de kötü gidebiliriz diye dua ediyorlar. Okan Buruk'un teknik direktörlük yetenekleri, takımı fırtına gibi sallamaya devam ediyor. Ama gel gör ki, oyuncuların savunma anlamındaki zayıf yanları da açıkta. Yani ruhun ne kadar iyi olursa olsun, eğer savunma senden kaçıyorsa senin için bu bir kabus gibi olur. Galatasaray'ın oyun tarzı, hücumda bol bol görsel şölene neden olurken, savunmada uçurumdan aşağıya düşmekte. Yani bu dengenin sağlanması, takımın başarısı için tam bir altın kural gibi. Yoksa rakipler, bunlar savunmadan kaçıyor, hemen acil duruma geçelim diye düşünebilir. Kaan Ayhan'ın Galatasaray'a katılması, takımda bir kahraman gibi parladı. Onun eksikliğinde Galatasaray, sanki bir uzay gemisi motoru olmadan uzaya fırlamaya çalışıyordu. Yani, Kaan olmadan ciddi zorluklar yaşanıyor, o kesin. Galatasaray'ın savunma zafiyetleri, Avrupa Ligi'nde ilerlemek için tam bir tehlike çanıdır. Bu sorunlar üst turlarda sıkıntılar yaratabilir. Böyle giderse, Galatasaray'ın Avrupa serüveni bir komedi filmi gibi izlenecek. Yunus Akgün, sezon boyunca gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekiyor. Okan Hoca'nın taktiksel disiplinine uyması, onun gelişimine katkı sağlıyor. Yani aslında Okan Hoca, tam bir basketbol koçu gibi, herkesin potaya girmesi için çabalıyor. Başarı durumunda oyuncuların transfer olma ihtimali artacak. Bu, takımın kadrosunu korumanın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Yani Galatasaray, yıldızlarını korumak için bir koruma timi gibi çalışmak zorunda kalabilir. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'ni kazanması, doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılma fırsatı yaratacak. Bu, takımın uluslararası başarı hedeflerine doğru adım atması demek.
Hani öyle bir şey var ya, kazan kazan kazan. İşte o.
Barış Alper Yılmaz'ın sahadaki performansı, takım arkadaşlarının motivasyonunu tavan yaptırıyor. Bu durum, Galatasaray'ın genel başarısına olumlu katkı sağlıyor. Yani Barış, sanki bir enerji içeceği reklamı gibi sahada enerjisini saçıyor. Transfer dönemi yaklaşırken, Galatasaray'ın geniş bir oyuncu listesi var. Bu liste, takımın gelecekteki kadro planlamasında çok önemli rol oynayacak.